Ben fizik öğretmeni Cuma Aksoy, lise dokuzuncu sınıf madde ve özellikleri ile ilgili sorularımız olacak. Daha çok arkadaşlar kütle, öz kütle kısmı ile ilgili on sorumuz var. Hemen başlıyorum. Birinci sorumuz, şekildeki eşit kollu terazi ile K cisminin kütlesi yirmi gram olarak ölçülüyor. Buna göre K cisminin kütlesi hangisine eşit olur? Şimdi arkadaşlar yazalım. Kilogram, hektogram, dekagram, gram, desigram, santigram, miligram. Şimdi yirmi gram olarak ölçülmüş. Değeri bu arkadaşlar. Kütle ölçüleri onar onar artar, onar onar azalır. Şimdi kaç miligramdır? Bakınız, bir aşağı geldiğimde on ile çarpacağım. Bir daha aşağı geldiğimde yine on ile çarpacağım. Bir birim de aşağı geldiğimde on ile çarpacağım. Dolayısıyla yirmi çarpı bin olur arkadaşlar. yirmi çarpı bin yani on üzeri üç. Dolayısıyla ben bunu iki çarpı on üzeri dört miligram şeklinde yazabilirim. Dolayısıyla bu doğru bir ifadedir. Şıklarda biri arayacağım. Şu ikisi elenir. Kaç kilogramdır? Yukarıya çıkarken de arkadaşlar ona böleceğim. O zaman bakınız ona bölsem yirmiyi ona bölsem iki kalır. Bir daha ona bölsem sıfır virgül iki. Bir daha ona bölsem arkadaşlar sıfır virgül sıfır iki kilogram. Demek ki bu da doğru. Çünkü sıfır ikinin sıfır virgül sıfır ikinin yazılışı iki çarpı on üzeri eksi ikidir. Onu da yazalım, sıfır virgül sıfır iki kilogram. Bu arada sıfır virgül sıfır iki tondur diyor. Hayır, bu yanlış olur. Cevabımız C seçeneği. Peki kaç ton olur? Buradan tona gitmek için arkadaşlar şunu bilmemiz gerekiyor. bir ton bin kilogramdır. Dolayısıyla kilogramdan tona gitmek için şunu bine böleceğiz. Burası arkadaşlar iki çarpı on üzeri eksi ikidir. bine bölmek demek on üzeri eksi üç ile çarpmak demektir. Dolayısıyla iki çarpı on üzeri eksi beş ton denmesi gerekiyordu. O yüzden yanlış oldu. Cevabımız C seçeneği. Soru iki. Bir parça katı kalay eritilmiş kalay içine daldırılıp bırakıldığında tümüyle dibe batıyor. Peki bakalım. Şöyle bir kabımız olsun. Şurada arkadaşlar sıvı kalay var. Şuradaki sıvı kalay. Fakat biz katı kalayı bıraktığımızda batıyor. Şurada katı kalay. Sebebi şu arkadaşlar. E, katı bir cisim kendi sıvısında batıyorsa demek ki öz kütlesi sıvı halinin öz kütlesinden daha büyüktür. Bunun sebebi de nedir? Cisimler veya maddeler hal değiştirirken kütle değişmez. M değişmiyor. Peki eğer kütle değişmiyorsa biz biliyoruz ki öz kütle eşittir M bölü V. Kütlenin değişmediğini söyledik ama öz kütle değişmiş. Dolayısıyla hacim değişmiş. Peki katının öz kütlesi sıvınınkinden niye büyük olsun? Çünkü arkadaşlar sıvı iken ki hacmi büyüktür, öz kütlesi küçüktür. Veya tersten baktığımızda katı hacmi küçüktür, öz kütlesi büyüktür. Dolayısıyla katı halde öz kütlesi büyük ise hacmi küçüktür.
Sıvı haldekinden. Dolayısıyla arkadaşlar katı halden sıvı hale geçtiği zaman, katı halden sıvı hale geçtiği zaman hacim ne oluyormuş o zaman? Artar. Eğer sıvıdan katı hale geçiyorsa da hacim azalır. Şimdi kalay eridiğinde, yani katıdan sıvıya geçtiğinde bakınız ne oluyor? Hacmi artıyor. Katıdan sıvıya geçtiğinde bakınız öz kütlesi azalıyor. Dolayısıyla bu doğru. Kütle değişmez dedik. Hacmi ise artmıştır. Hacmi arka, pardon, kalay eridiğinde evet. Kalay eridiğinde bakınız öz kütlesi küçükken büyümüş. Dolayısıyla hacmi de artar. Bu da doğru. Cevabımız D seçeneği olur. Zaten katı ikenki öz kütlesi küçük, sıvı ikenki öz kütlesi büyük olduğu için öz kütle farkı oluşuyor. Soru üç. İçinde hiç boşluk bulunmayan bir cismin sabit sıcaklık ve basınçta hacmi iki katına çıkarılıyor. Bu durumda cismin öz kütlesi için ne söylenebilir? Arkadaşlar katıların hacmi sıcaklıkla, bu T sıcaklık, e, sıvılarınsa sıcaklık ve basınçla, şey pardon gazlarınsa sıcaklık ve basınçla arkadaşlar e, hacmi değiştirilebilir. Dolayısıyla e, burada diyor ki sıcaklık ve basınç sabit, yani dış etki yok. Dolayısıyla siz hacmi iki katına çıkarırsanız, hacmi iki katına çıkardığınızda arkadaşlar kütle de iki katına çıkacaktır. Şöyle düşünün. Musluktan bardağa su dolduruyorsunuz ya da bir çaydanlık su dolduruyorsunuz veya bir sürahi veya bir bidon. Sonuçta aynı su, hacim artsa bile öz kütle değişmiyor. Neden? Hacmin artış oranı kadar kütle de artacaktır. Dolayısıyla öz kütle değişmez deriz. Cevabımız E seçeneği. Bu durumda şunu bilmekte fayda var. Demek ki arkadaşlar katı ve sıvılar için sıcaklık, gazlar içinse arkadaşlar sıcaklık ve basınç hacmi etkiliyormuş. Soru dört. Yukarıdaki bir, iki, üç grafiklerinin hangileri doğru verilmiştir? Bakın yine sıcaklık ve basınç sabit. Şimdi sıcaklık ve basınç sabit ise bakınız dikkat edin. Bir hacimde diyelim ki M kütle varsa iki hacimde iki kütle olacaktır. Zaten bu kütle hacim grafiği, bunun eğimi hep sabit olacaktır. Yani bakın M bölü V veya iki M bölü iki V öz kütle sabit. Dolayısıyla bu doğru bir ifadedir. Bakın burada kütle M'den iki M'e çıksa bile ya da hacim, bakınız kütleden gidelim. Kütle M'den iki M'e çıksa bile öz kütle değişmiyor. Neden? Az evvelki soruda da bahsetmiştik. Sıcaklık ve basınç eşit ise siz diyelim hacmi iki katına çıkardınız, kütle de iki katına çıkıyor. Veya üç katına çıkardınız, kütle de üç katına çıkıyor. Dolayısıyla bu oran değişmiyor sevgili arkadaşlar. Yani kütlenin artması öz kütleyi değiştirmez. Bu da doğru. Ya da hacmin artması yine arkadaşlar öz kütleyi değiştirmez. Hangi şartta? Sıcaklık ve basınç sabit olursa. Dolayısıyla üç grafiğimizde doğru, cevabımız E olur.
Kütle hacim grafiği verilen madde ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Bakın arkadaşlar, doğru orantı grafiği, yani az önce de söyledik. Bir hacme bir kütle karşılık geliyorsa iki hacme iki kütle karşılık geliyor. Yani hacim artış oranı ile kütle artış oranı aynı olduğu için öz kütle ne olmuyor? Değişmiyor. Hangi şartlarda? T ve P, yani sıcaklık basınç sabit. Dolayısıyla kütle sabit kalmıştır. Kütle artıyor, hacim de artıyor. Bu doğrudur arkadaşlar. Bu yanlış, kütle artmıştır, hacim artmıştır ama öz kütle sabit. Cevabımız D seçeneği olur. Öz kütle için aynı maddeden daha fazla almak öz kütleyi artırmaz. Doğru. Sabahtandır onu söylüyoruz zaten. Ne diyoruz? Kütle bölü hacim, sıcaklık ve basınç sabit ise hacmi artırırsan kütle de aynı oranda artar. Dolayısıyla kütleyi artırmak öz kütleyi değiştirmez. Sabit hacimde madde miktarı artarsa öz kütle de artar. Bakın sabit hacimde hacmi sabit tutup kütleyi artırırsan öz kütle de artar. Doğru. Yani kapalı bir kaptaki arkadaşlar gaz için düşünebiliriz bunu mesela. Bakın burada hacim sabit. V kadar hacim var ve burada bir gaz var. Şimdi siz buradan dışarıdan gaz takviyesi yaparsanız D eşittir M bölü V'den. Bakın hacim sabit. Gaz takviyesi, dışarıdan gaz eklerseniz öz kütle artar. Maddeler için ayırt edici bir özelliktir. Doğrudur. Cevabımız E olur. Soru yedi. Maddenin birim hacminin kütlesine öz kütle denir. Öz kütle maddenin birim hacmindeki kütlesidir. Evet. Bir cismin kütlesi iki katına çıkarılırsa diğer faktörler aynı kalmak kaydıyla, yani sıcaklık ve basınç değişmiyorsa kütle iki katına çıkarsak hacim de iki katına çıkar ama öz kütle sabittir. Madde miktarına bağlı değil. Hacim iki katına çıkar. Doğru. Erime noktasını bundan etkilenmez arkadaşlar. Erime noktası basınçtan etkilenir, saflıktan etkilenir ama kütle miktarından veya hacimden etkilenmez. Soru sekiz. Birbirine karışabilen aynı sıcaklıktaki D ve üç D öz kütleli veya yoğunluklu sıvılar karıştırılarak homojen karışım oluşturuluyor. Bu karışımın yoğunluğu aşağıdakilerden hangisidir? Burada arkadaşlar şöyle yaparsınız. D ve üç D öz kütleli iki sıvı karıştırılırsa karışımın öz kütlesi bu arada bir değer alacaktır. Yani karışım D ile üç D. Fakat şöyle arkadaşlar, küçük öz kütleli sıvıdan büyük, büyük öz kütleli sıvıdan küçük olacaktır. Eğer arkadaşlar bu ikisinden eşit hacimde alınırsa, yani bundan V, bundan da V alınırsa karışımın öz kütlesi tam ortadaki değer olur. Yani D ile üç D'nin aritmetik ortalaması. Yani D ile üç D'yi toplayın, yarısını alın. Burada hacimler eşit. V bir eşittir V iki alınırsa. Tamam mı arkadaşlar?
Yok eğer farklı hacimlerde alınırlarsa, mesela V bire V iki aldın ama hacim birincisi daha büyük olsun. Eğer birinci hacim daha büyükse karışımın öz kütlesi bu arada bir değer alacaktır. Şu arada bir değer alacaktır. Dolayısıyla karışımın öz kütlesi arkadaşlar burada olur. D, D diyelim. D karışım bir. Burada olması için V bir büyük V iki. Şimdi eğer V ikiden daha fazla alırsak karışımın öz kütlesi bu sefer bu arada bir değer alır. Hangi durumda? D iki, e, üç D öz kütleli yani V ikiden daha fazla alırsak. Demek ki hacimce hangisinden daha fazla alırsak karışımın öz kütlesi o öz kütleli sıvıya daha yakın olacaktır. Ama her zaman küçük öz kütleliden büyük, büyük öz kütleliden küçüktür. Şimdi baktığımızda D ve üç D karıştırıldığı zaman D olamaz, üç D olamaz. Bu sınırın dışındaki hiçbir değer olamaz. Bu da yine olamaz. Demek ki iki D olabilir. iki D olması için de arkadaşlar demek ki sıvılar eşit hacimde karıştırılması gerekir. Soru dokuz öz kütle ile ilgili olarak madde miktarına bağlı değildir. Çünkü kütleyi artırsak da hacim de aynı oranda arttığı için öz kütle değişmiyor. Sıcaklık katı maddenin öz kütlesini etkiler. Evet. Öz kütle eşittir M bölü V. Sıcaklık arkadaşlar arttığı zaman madde genleşir. Yani hacmi artar, kütle değişmez. Öz kütle azalır. Öz kütle maddelerin ortak özelliklerinden değildir. Ayırt edici özelliklerindendir. Cevabımız B. Maddelerin ortak özellikleri kütle, hacim, eylemsizlik ve tanecikli yapıdır. Ayırt edici birçok özellik vardır arkadaşlar. Mesela işte elektrik iletkenliği, donma noktası, kaynama, işte buharlaşma sıcaklığı, çözünürlük, iletkenlik gibi durumlar arkadaşlar maddeler için ayırt edicidir. Hacmi üç yüz santimetre küp olan bir cismin kütlesi sıfır virgül altı kilogramdır. Cismin öz kütlesi kaç gram bölü santimetre küp olur? Şimdi gram bölü santimetre küp istediği için bunu grama çevireceğiz. Grama çevirmek için de bin ile çarpacağız. Neden? Kilogram, hektogram, dekagram, gram. Bakınız. Kilogramdan buraya gelirken on, on, on. Yani üç defa on ile çarpacağız arkadaşlar. Değil mi? Dolayısıyla üç defa on ile çarpmak aslında bin ile, yani on üzeri üç ile çarpmak. Dolayısıyla bu ne yapar? altı yüz gram yapar. Şimdi öz kütleyi yazalım. Öz kütle eşittir M bölü V'den. Kütlemiz altı yüz gram. Hacmimiz üç yüz. İkisini oranladığımızda iki gram bölü santimetre küp, cevabımız A seçeneği olur. Evet sevgili gençler, bu şekilde bu testimizi de çözmüş olduk. Gelecek testlerde tekrar birlikte olacağız. Bu arada arkadaşlar çabalarımızı desteklemek adına kanalımıza abone olursanız seviniriz. Hepinize iyi çalışmalar, kolay gelsin.